Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen sayı kaçtır? Toplama işleminde sorulan toplananı bulmak için toplamdan verilen bir toplananı çıkarıyorum. Yani kırk bir bin üç yüz yetmiş sekizden otuz altı bin yedi yüz doksan üçü çıkarıyorum. sekizden üç çıktı beş. Komşuya gidiyorum on yedi. Burada iki kaldı. on yediden dokuz çıkarıyorum sekiz. Burası on iki. Burası sıfır kaldı. on ikiden yedi çıkarıyorum beş. Burası on. Burada üç kaldı. ondan altı çıkarıyorum dört. üçten üç çıkarıyorum sıfır. O zaman bizim değerimiz dört bin beş yüz seksen beş olacak. D şıkkı. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen sayı kaçtır? Toplama işleminde sorulan toplananı bulmak için toplamdan bir tane toplananı çıkarıyorum. Yani altmış üç bin yüz yetmiş dörtten yirmi dört bin üç yüz kırkı çıkarıyorum. dörtten sıfır çıktı dört, yediden dört çıktı üç. Komşuya gidiyorum. Burası on bir oluyor. Burası iki kalıyor. on birden üç çıkarıyorum sekiz. Komşuya gidiyorum on iki. Burada beş kaldı. on ikiden dört çıkarıyorum sekiz. beşten iki çıkarıyorum üç. O zaman sayımız otuz sekiz bin sekiz yüz otuz dört olacak. C şıkkı. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen sayı kaçtır? Toplama işleminde bir toplananı bulmak için toplamdan toplananı çıkarıyorum. Yani seksen üç bin yedi yüz doksan altıdan elli iki bin üç yüz dördü çıkarıyorum. altıdan dört çıktı iki, dokuz, yediden üç çıktı dört, üçten bir çıktı bir, sekizden beş çıktı üç. O zaman sayımız otuz bir bin dört yüz doksan iki, D şıkkı. Yukarıdaki çıkarma işleminde verilmeyen sayı kaçtır? Bize çıkan sayıyı sormuş. Yani çıkan sayıyı vermemiş. Bunu bulmak için de çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarıyorum. Eksilen kaçmış? kırk sekiz bin altı yüz. Farkımız da kırk iki bin dört yüz elli. Çıkaralım. sıfır. Komşuya gidiyorum. on oldu. Burada beş kaldı. ondan beş çıktı beş. beşten dört çıktı bir. sekizden iki çıktı altı. dörtten dört çıktı sıfır. O zaman bizim çıkan değerimiz altı bin yüz elli. Cevabımız B şıkkı.
Olduğuna göre üçgen artı kare artı yıldız artı üçgen kaçtır? Verilen işlemimiz bizim çıkarma işlemi. O zaman çıkarma işlemini yapalım. ikiden kareyi çıkarıp yedi bulmuşum. ikiden neyi çıkarırsam yedi olur. Bu şekilde düşünelim. ikiden değil de on ikiden çıkardığımızı düşünelim. Yani komşuya gittiğimizi düşünelim. Burada yedi kalıyor. on iki. on ikiden kaç çıkarırsam yedi kalır. Burada bize verilmeyen çıkarma işlemimizde çıkan. Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarmamız lazım. O zaman on ikiden yediyi çıkarıyorum. beş kalıyor. Demek ki bizim karemiz beşmiş. Tamam, devam edelim. Yıldızı bulalım. yediden yedi kalmıştı. yediden üç çıkarttım, dört. O zaman yıldızımız dört. Devam edelim. Üçgenden yedi çıkartmışım, dört bulmuşum. Burada da eksilen verilmemiş bize. O yüzden eksileni bulmak istiyoruz. Eksileni bulmak için de çıkanla farkı toplamamız gerekiyor. Yani yedi ile dördü toplayacağım. yedi ile dördü toplayınca on bir oluyor. Demek ki burada on birin biri var. Birler basamağı var. bir var. Demek ki üçgenimizde bir. Şimdi on birden yedi çıktı, dört olacak. Bunu yapmak için de bizim karşıya gitmemiz gerekiyor. Şey, komşuya gitmemiz gerekiyor. O zaman dört burada üç kalmış oluyor. Yani üçten altıyı çıkarmamız gerekiyor işlemin devamı için. O zaman üçten altı çıkmayacağı için tekrar komşuya gitmemiz gerekecek. Burada iki, ikiden bir kalacak. Burası da on üç olacak. on üçten altı çıkarıyorum, yedi oluyor. Demek ki turuncu üçgenimizde yedi. Şimdi sayılarımızı toplayalım. altı, dört daha on, on, yedi daha on yedi oluyor. Cevabımız on yedi, D şıkkı. Verilen çıkarma işleminde kare ve daire birer rakamdır. Buna göre kare artı daire kaçtır? Şimdi bakalım çıkarma işlemimize. yediden dört çıkmış, üç olmuş. Daha sonra sekizden daireyi çıkarmış, iki bulmuş. Şimdi daire bizim çıkan kısmımız. Biz çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarıyorduk. Eksilenimiz sekiz, farkımız da iki. O zaman sekizden iki çıkarıyorum, altı oluyor. O zaman burası altı. Tamam. Daireyi bulduk, yazalım. Tamam. Şimdi kareye bakalım. Kare burada bizim eksilenimiz. Eksileni bulmak için de çıkanla farkı topluyorduk. O zaman toplayalım. dokuza dokuzu topluyorum. on sekiz oluyor. O zaman burası on sekizin sekizi oluyor. Tamam. Demek ki karemiz de sekiz. Bize bu ikisinin toplamını soruyordu. sekiz artı altıdan on dört oluyor. Cevabımız A şıkkı. beş basamaklı sayılarıyla yapılan toplama işlemi aşağıda verilmiştir. Buna göre yıldız artı daire artı üçgen işleminin sonucu kaçtır? Toplama işlemimiz var.
Yapalım işlemimizi. dokuz ile beşi topluyorum on dört. on dördün dördü elde var bir. dokuz ile daireyi topluyorum sekiz oluyor. Elde de var bir. O zaman dokuzun üstünde bir ekliyorum on oluyor. on ile daireyi topluyorum sekizli bir şey olacak. Yani on sekiz olabilir. Bu yüzden dairemiz sekiz olsun. on sekizin sekizi elde var bir oluyor. dört ile biri topluyorum beş. Elde de var bir altı. Evet, doğru gidiyorum. Yıldızla sekizi topluyorum sıfırlı bir şey oluyor. Yani sekize kaç eklersem on olur diye düşünüyorum. O zaman sekize iki eklersem on olur. O zaman yıldızımız da iki. sekiz iki daha on. onun sıfırı elde var bir. üç, beş daha sekiz, bir de elde var dokuz. Tamam, işlemimiz doğru oldu. Bize bu sayıların toplamını soruyor. Yani iki artı sekiz artı dört. Buradan da on dört oluyor. Cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki toplama ve çıkarma işlemine göre K L M N P doğal sayısı kaçtır? Öncelikle bir toplama işlemi yapmışız. Sonra da oradaki A B C D E sayısından sekiz bin yetmiş ikiyi çıkarmışız. Tamam, öncelikle A B C D E sayısını bulmamız lazım. Bu bir toplama işlemi. Toplama işleminde bir toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkarmamız lazım. O zaman elli yedi bin üç yüz beşten otuz yedi bin doksan ikiyi çıkarıyorum. beşten iki çıktı üç. Komşuya gidiyorum, burası on. Burada iki kaldı. ondan dokuz çıktı bir, iki, yediden yedi çıktı sıfır, iki. O zaman bizim A B C D E sayımız yirmi bin iki yüz on üç oluyor. Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. yirmi bin iki yüz on üçten sekiz bin yetmiş ikiyi çıkarmışız. üçten iki çıktı bir. Komşuya gidiyorum on bir. Burada bir kaldı. on birden yedi çıktı dört. birden sıfır çıktı bir. Komşuya gidiyorum on. Burada bir kaldı. ondan sekiz çıktı iki, bir. Demek ki bizim K L M N P sayımız on iki bin yüz kırk bir olacak. Cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki işlemde üçgen ve daire yerine yazılması gereken rakamları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi işlemimiz bizim burada toplama işlemi. O zaman bakalım üçgeni bulalım önce. Üçgenle sekizi toplamışım sekiz olmuş. O zaman üçgenimiz bizim sıfır. Bakalım B şıkkında ve C şıkkında var. Daireyi bulalım. üç ile daireyi toplamışım iki olmuş. üç ile bir sayı toplayacağım ve sonucunda iki olacak. Şimdi sekizi toplasam sekiz üç daha on bir oluyor. on birin biri desem iki olması lazım. O zaman sekiz değil. Bir artıralım dokuz olsun. üç ile dokuzu topluyorum on iki oluyor. on ikinin ikisi elde var bir. altıya da bir ekliyorum yedi oluyor. Evet, o zaman dairemiz de dokuz olacak. Cevabımız C şıkkı.
Verilen çıkarma işleminde Özlem gerçek sonucunu, Yaman ise eksilen ve çıkan sayıları en yakın binliğe yuvarlayarak tahmini sonucunu bulmuştur. Buna göre Özlem ile Yaman'ın buldukları sonuçlar arasındaki fark kaçtır? Şimdi Özlem gerçek sonucunu buluyor, Yaman da en yakın binliğe yuvarlayarak sonucu buluyor. Öncelikle Özlem'in yaptığını gerçek sonucu bulalım. Şuraya Özlem yazıyorum. yetmiş iki bin beş yüz otuz sekizden altı bin yüz yirmi dokuzu çıkarıyor. Burada on sekiz, burada iki kaldı. on sekizden dokuz çıktı dokuz, ikiden iki çıktı sıfır, beşten bir çıktı dört, on iki, on ikiden altı çıktı altı, burada altı kalmıştı altı. Demek ki gerçek sonucumuz altmış altı bin dört yüz dokuz. Yaman'ınkini yapalım. Yaman da en yakın binliğe yuvarlamış. Biz en yakın binliğe yuvarlarken sayımızın yüzler basamağına bakıyoruz. Yüzler basamağındaki sayımız beş ve beşten büyükse en yakın bir sonraki binliğe, beşten küçükse de aynı binliğe yuvarlanıyor. Şimdi yetmiş iki bin beş yüz otuz sekiz sayısında yüzler basamağımızda beş var. O zaman bir sonraki binliğe yuvarlayacağız. Burası yetmiş üç bin oluyor. Eksi. Burada da yüzler basamağımızda bir var. beşten küçük. O zaman aynı binliğe yuvarlayacağız. altı bin oluyor. yetmiş üç binden altı bini çıkarttığımızda yetmiş üç binden altı bini çıkarıyorum. Bu da Yaman'ın bulduğu sonuç. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfır, sıfır. on üçten altı çıktı. on üç oldu. on üçten altı çıktı yedi. Burada altı kalmıştı. altı. Tahmini sonucumuz da altmış yedi bin. Bize bu iki sonuç arasındaki farkı soruyor. O zaman altmış yedi binden altmış altı bin dört yüz dokuzu çıkarıyorum. altmış altı bin dört yüz dokuz. Burada on, burada dokuz kaldı, burada da dokuz kaldı, burası da altı oldu. ondan dokuz çıktı bir, dokuzdan sıfır çıktı dokuz, dokuzdan dört çıktı beş, altıdan altı çıktı sıfır, altıdan altı çıktı sıfır. Demek ki aralarındaki fark beş yüz doksan bir oluyor. Cevabımız D şıkkı. Bir çıkarma işleminde eksilen iki bin üç yüz yetmiş beş ise eksilen, çıkan ve farkın toplamı kaçtır? Şimdi şu bilgimizi hatırlayalım. Biz bir çıkarma işleminde eksileni bulmak için çıkanla farkı topluyorduk. Bize soruda eksilen, çıkan ve farkın toplamını soruyor. Yani eksilen artı çıkan artı fark. Biz çıkanla farkın toplamını eksilen olarak buluyorduk. Yani bunun sonucu eksilen olacak. Yani bize soruda iki tane eksileni toplamamızı istiyor. Eksileni vermiş iki bin üç yüz yetmiş beş olarak. O zaman iki bin üç yüz yetmiş beş ile iki bin üç yüz yetmiş beşi topluyorum.
onun sıfır elde var bir. yedi yedi on dört, bir de elde var on beş. on beşin beşi elde var bir. üç üç daha altı, bir de elde var yedi. iki iki daha dört. O zaman sonucumuz dört bin yedi yüz elli olacak. Cevabımız A şıkkı. Verilen toplama işleminde kullanılan yıldız, daire, kalp ve damla sembolleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İşlemimiz toplama işlemi. Bulalım sembollerimizin değerlerini. Kalple üçü toplamış, iki bulmuş. üçün üstüne kaç sayarsam ikili bir sonuç olur. Yani mesela on iki olur. on ikiden üçü çıkarıyorum bunu bulmak için. dokuz oluyor. Yani dokuzla üçü toplarsam on iki oluyor. on ikinin ikisi elde var bir diyebilirim. Daha sonra dört ile sekizi topluyorum. on iki, bir de elde var on üç. on üçün üçü elde var bir. sıfır ile daireyi topluyorum, sekiz oluyor. Elde de var bir. O zaman sıfıra önce bire ekliyorum eldeyi. bir. O zaman bir ile daireyi toplayınca sekiz oluyor. Burada aslında toplama işleminde toplananın bir tanesini bulmak için biz farktan, pardon, toplamdan toplananı çıkarıyoruz. Yani şöyle, bire ben kaç eklersem sekizi bulmaya çalışıyorum ya. Bizim toplamımız sekiz ya. sekizden biri çıkarıyorum, yedi oluyor. Demek ki burası yedi olursa cevabımız sekiz olur. Bakalım, sıfır ile yediyi topluyorum yedi, bir de elde var sekiz. Evet oluyor. Daha sonra damlayı bulalım. beş ile sıfırı topluyorum beş. Yıldızla ikiyi topluyorum altı. Yine bu şekilde yapalım. Toplamdan toplananı çıkaralım. Yani altıdan ikiyi çıkarıyorum dört. Demek ki yıldızımız da dörtmüş. Mesela dört ile ikiyi toplayınca da altıyı elde ediyorum. Toplama işlemimiz doğru oluyor. Şimdi baktığımızda şıklara kalp en büyük rakamdır demiş. Bakıyorum kalp dokuzdu. Evet, dokuz en büyük rakamımızdır. A şıkkı doğru. Yıldızla damlayı toplayınca kalp oluyormuş. Yıldızı kaç bulduk? dört. Damlamız kaçtı? beş. Toplayınca dokuz oluyor. Kalp de dokuzdu. Evet doğru. Daire ile yıldızı toplayınca dört oluyormuş. Biz daireyi yedi bulmuştuk. Yıldızımız da dörttü. Topladığımızda on bir yapıyor. Ama dört demiş. Yanlış. C şıkkı yanlış olan. D şıkkına da bakalım. Damlayla daireyi toplayınca on iki oluyormuş. Damlayı beş bulmuştuk. Dairemizde yedi bulmuştuk. beş ile yediyi toplayınca da on iki yapıyor. Evet doğru. Bu yüzden cevabımız yanlış olan C şıkkı.